Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Yapmayacağınızı biliyorum ama ben yine de istedim. Şimdi onca izlediğiniz bilmem hileli videoları unutun. Bu gerçek bir video olacak. Şimdi tabi he he diyenleriniz olacak oradan. Sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izledikten sonra yanlışsa gelin altta sövün. Ya açık. Kanalımı kapatacağım bak. Kanalımı kapatırım. Olmazsa. Ama bunun için ilk önce tabi Türkiye'de ya da Azerbaycan'a bağlanan bir VPN'e ihtiyacınız var. Zaten Almanya'da da takipçi olduğu için söyledim. Zaten çoğumuz Türk olduğumuz için Türkler izleyeceğini tahmin ediyorum. Şimdi başlayalım videoya. Arkadaşlar şimdi Vodafone Yanımda uygulamasına giriş yapıyoruz. Şu an 3 GB var. Gördüğünüz gibi yanında bir internet falan yok. Bakın yavaş yavaş geçeceğim bakın. Gördüğünüz gibi internet falan yok. Sadece 3 GB internet var şu an. Geç. Ha, tam bu kadarmış. Şimdi bunu nasıl 13 GB yapacağım? Yani nasıl artı 10 GB alacağım? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Tekrar abone olursanız sevinirim. Şimdi ilk önce gördüğünüz şu üç çizgi var sağ üstte. Onu tıklayacağız. Numaram gözükeceği için tıklamıyorum ben. Bekleyelim. Neyse arkadaşlar, sağ üstte 3 çizgi var. Gördüğünüz gibi bu çizgiye girdik arkadaşlar. Burada tahmin et kazan yazıyor. Gördüğünüz gibi tahmin et kazan. Buraya tıklıyoruz. Dinlenmeye çekildi. En yakın zamanda şanslı kişileri yepyeni hediyeler daha ana sayfaya git diyoruz. Bu olmasa da fırsatlar dünyası da olur. Fark etmiyor. Gördüğünüz gibi burada bir çark var arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz çarktan mı çıkaracaksın? Hayır. Şimdi burada gördüğünüz gibi reklamlar var arkadaşlar. Bu reklamlardan birini seçeceğiz. Mesela hangisi olsun? En yeni, en güncel Storytel mi? Şimdi fırsatı kullan diyoruz. Buna bir giriş yapacağız. Para ödemeyeceğiz. Göreceksiniz zaten. Şimdi 10 GB'la ne alakası var diyeceksiniz. Şimdi siteye girdik arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Davet yanlış yere geldim. Buradan TL ve kolay paket yükle yazıyor. Buradan TL yükle kısmına giriyoruz. Avantajı 30 lira yazıyor. Şimdi para ödemeyeceğimiz için en yükseğini yani 100 lirayı seçiyoruz. Kart numarası. Şimdi Vodafone normal telefon numaranızı hanelerini girin.
Sonu da son rakamıyla full yazacaksınız. AAY'ye sallayabilirsiniz. Tabii bunu 24 yapacağım. Şimdi kesin olmayacak, sallıyor bu çocuk falan diyenleriniz olacaktır. İzleyin, görün arkadaşlar. Buradan 4316. Burayı da 1558 yapalım. TL yüklüye bastım. Kart numara eksiksiz giriniz, pardon. Tamam, salladık. TL yüklüye bastım. Ve gördüğünüz gibi şimdi ana sayfaya giriyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 GB internetimiz sizin de gördüğünüz üzere yüklendi. Yani şimdi bu YouTube Türkiye'nin ilk videosu olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi 10 GB yüklendi arkadaşlar. İnanmayanlarınız olmuştur illaki video girince. Şu an şaşırdığınız ve like atıp abone olduğunuza eminim. Gördüğünüz gibi 10 GB internetimiz yüklenmiştir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Ne diyelim, dakikaya bakalım. Dakikalarımız 700 dakika, 900 1000 dakika, 240 adet mesajımız varmış. Evet. Gördüğünüz gibi siz de gördüğünüz üzere 13.04 GB internetim oldu arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu yaptıysanız ne mutlu size. Yapmanızı da tavsiye ediyorum. Çünkü 4000 saat açtığımda para kazanmaya çalışacağım ve ekipmanlara yatırıp eğlence videoları çekmeye başlayacağım. Onun için şimdilik böyle videolar çekiyorum. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.